Herkese merhabalar, ben Tavşanlı Hoca. Bugünkü konumuz kareköklü sayılar, tam kare doğal sayılar. Bir tam sayının karesi olan pozitif tam sayılara tam kare pozitif sayılar denir. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş gibi sayılar tam kare pozitif tam sayılardır. Aşağıda verilen doğal sayıların karelerini bulalım. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı şeklinde giden bu sayılarımız tam kare sayılardır. Örneğimize bakalım. altmış dört ve yüz tam sayıları tam kare pozitif tam sayılar mıdır? altmış dört ve yüz tam sayılarını çarpanlarına ayıralım. altmış dört sekizin karesi, yüz ise onun karesidir. Bu yüzden altmış dört sekizin, yüz ise onun karesidir. O halde altmış dört ve yüz tam kare pozitif tam sayılardır. Tam kare pozitif tam sayıların hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma işlemi denir. Karekökü şu sembolle gösteririz. Kök on altı, kök yüz kırk dört, kök seksen bir ve kök yüz doksan altı kareköklü ifadelerinin değerlerini bulalım. on altı dördün karesi olduğu için kök dışına dört diye çıkar. yüz kırk dört on ikinin karesi olduğu için kök dışına on iki diye çıkar. seksen bir dokuzun karesi olduğu için kök dışına dokuz diye çıkar. Ve son olarak yüz doksan altı on dördün karesi olduğu için kök dışına on dört diye çıkar. Bir sayının karekökü negatif olamaz. dokuzun karesi veya eksi dokuzun karesi seksen birdir. Ancak kök seksen bir yani dokuzun karesi kök dışına dokuz diye çıkar. Verilen sayının karekökünü asal çarpanlarına ayırma yöntemiyle de bulabiliriz. beş yüz yetmiş altıyı asal çarpanlarına ayırdığımızda altı tane iki ve iki tane üç şeklinde buluruz. Buradan her çiftten bir tanesi dışarı çıktığı için ikilerden üç tanesi, üçlerden de bir tanesi karekök dışına çıkar. Ve çarptığımızda sonucumuzu yirmi dört buluruz. Sıradaki örneğimizde bu işlemi beraber yapalım. İlk olarak iki yüz yirmi beşi kök dışına çıkardığımızda on beş olur. Kök yirmi beşi dışarı çıkardığımızda beş. Kök dört iki ve kök on altı dört diye çıkar. Daha sonra işlem önceliğine dikkat ederek on beşi beşe böler üç buluruz ve ikiyi dörtle çarpar sekiz buluruz. En sonunda da üç ile sekizi topladığımızda sonucumuz on bir çıkar.
Bu örneğimizde bir önceki örnekten farklı olarak iç içe geçmiş iki tane kök var. Bu durumda en içteki kökten başlarız. Yani kök kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. Daha sonra on sekiz ile yediyi toplayıp yirmi beş buluruz. yirmi beş de kök dışına beş diye çıkar. Bu örneğimizde de kök bir, bir diye, kök dört, iki, kök dokuz, üç, kök on altı, dört ve kök yirmi beş de beş diye çıkar. Sayılarımızı da topladığımızda sonucu on beş buluruz. Şimdi sıra sizde. Herkes kağıdını kalemini hazırlasın. Ekrana sorular çıktığında ekranı dondurup soruyu çözüyoruz ve daha sonra da cevabını kontrol ediyoruz. Bakalım konuyu anlamış mıyız? Tam kare sayılar anahtar bilgiler videomuzun sonuna geldik. Anlamadığınız ya da aklınıza takılan sorular olduğunda yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.